Herkese merhaba. Bu videomuzda Bybit borsasının Master Trade Eğitim Kampı demo işlemlerini deneyeceğiz. Öncelikle burada bahsetmek istediğim ana konu şudur. Bybit borsası biliyorsunuz en iyi şu an ikinci borsa hacim olarak. Parite olarak 450 parite var içerisinde. Binance'la karşılaştırdığımızda Binance'da şu an aktif 205 parite var. Burada 450 civarında bir futures işlem paritesi var. Oldukça zengin. Bu da bizim için oldukça güzel. Komisyonu düşük. Bu nedenle de tercih etmemizde büyük bir sebep oluyor bize. Şimdi bugünkü çıkartmış olduğu etkinliğe baktığımızda burada bir demo işlemi söz konusu. Demo işleminde başarılı olan arkadaşlar buradan bir miktar para alabilirler. Ek olarak da 20.000 dolarlık havuz var. Başarınıza göre de 20.000 dolarlık havuzdan siz de üzerinize düşeni alabilirsiniz. Yine 20.000 dolara kadar yatırım fonunun kilitleriyle ilgili burada bir sistem bölmüşler. Burada sürecin tamamlanmasına mezuniyet diyorlar. Mezuniyet sonrasında başarılıysanız 1500 dolar. İşte birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay bu şekilde de ödüller veriyorlar. Siz de bunu bir inceleyin derim arkadaşlar. Yine burada uygunluk şartları var. İşte en az 5 aktif günde olmanız gerekiyor diyor. Zaten 14 günlük bir deneme sürecinde 5 gün işlem açmamız gerekiyor. En az o da zaten yaparız. 3 işlem minimum şartı var. Ama büyük bir şartı yok gördüğüm kadarıyla. Bunlar da zaten yarım saat içerisinde yapılabilecek şeyler. Maksimum zarar olarak %10 daha az veya %25 gibi düşüş diyor. Yani pozisyonda %25 düşüş olabilir ama kasan %10'unda duruyor herhalde. Bunu deneyeceğiz. Bağlanalım bakalım. Ben de ilk olarak sizinle bağlanıyorum. Buradan üye ol dedim ve kaydolmadan önce demo ticaretini deneyin diyor. Yani burada kayıt öncesinde buradaki demo işaretine basmamız gerekiyor. Evet, demo işaretine bastık. Burada 100.000 dolarlık demo fonumuzu başlat dedik ve burada 100.000 dolarlık fonumuzu başlattık. Hemen ardından bunu buraya kopyalayalım. Diğer kısımda ise bunu başlat dedik ama neden tik dönmedi onu inceleyelim.
Tamam. Burada örnek bir işlem açalım. Mesela en çok yükselenlere gelelim. Evet, Mine'ye bir short işlemi deneyelim. Bakalım. Limit emri istiyor. Bu arada market close mu yapalım? Evet. Biz buradaki işareti verene kadar otomatik olarak evet işleme girdik. Order limit emri atıyoruz ama oraya girene kadar da evet şu an işlemimiz açıldı. 36 dolar kârdayız şimdiden. Biraz dengesiz girdim ama <laughs> onu toplarız artık. Bir yenileyelim bakalım burada neler olmuş. Buradan tekrar register dedik ve kaydımızı tamamladık. Bu arada tekrar resetleyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada amacımız güzel bir başarı elde edip sıralamaya gitmek. Buradaki 20.000 dolardan 1500 dolar kişi başı almak tabii ki. Onun haricinde ise herhalde kazancından karın %5'ini veriyor diye biliyorum. Siz de bu makaleleri, bu yorumları inceleyebilirsiniz. Burada da performansınızı görebilirsiniz. Buna özel kayıt yapan arkadaşlar bir küçük bir grup kurayım. Onun içerisinde grafiklerinizi, fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Biz de ek olarak sizinle grafiklerimizi paylaşalım. Bu yarışmayı da böylelikle başarıyla tamamlamış olalım. Herkese bol kazançlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.